Well, good afternoon. Um, we are here for one very simple reason. This region is at the epicenter of a global crisis. Nearly sixty million people are displaced from their homes. That is one in every one hundred twenty-two people on our planet. Our world has never been richer or healthier or more advanced, yet never before have so many people been dispossessed and stripped of their basic human rights.
Buraya geldiğiniz için. Bugün Dünya Mülteciler Günü. Türkiye'de olmamızın sebebi de öncelikli olarak Türkiye'nin bugün dünyada en fazla sayıda mülteciye ev sahipliği yapıyor olması. En başından beri açık sınır politikasıyla, sığınma ihtiyacı içinde olan kişilere yardımlarıyla, e, da, ve aynı zamanda gösterdiği dayanışmayla bugün Türkiye sınırların gitgide daha çok kapandığı, kapalı olduğu, sığınmacılar için kapalı olduğu bir dünyaya örnek teşkil ediyor. Biz o yüzden bugün buradayız. Önemli bir nokta var. Bunu Türkiye çok az destek alarak gerçekleştirmiştir. Bunun altını çizmek istiyorum. Bugün burada olmamın bir önemli sebebi de hem Türk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, yetkililere ve Türk insanlarına tüm göstermiş oldukları destekten dolayı teşekkür, teşekkürlerimi tekrar iletmek.
Every border country is being pushed to its limits. That is why we see so many people dying at sea. It is not a new trend. It is a result of those fleeing country after country and finding no safe place. These are not economic migrants looking for a better life. These are desperate refugees fleeing war and persecution.
Ortaya çıkan tablo çok endişe verici bir tabloydu. Çünkü altmış milyona yakın kişinin, neredeyse altmış milyon kişinin iki bin on dört yılı içinde zorunlu olarak yerinden edilmiş olduğunu, zulümden ve savaşlardan, e, kaçarak evlerini terk etmek zorunda kaldıklarını gösteren bir tabloyla karşı karşıyaydık. Bu altmış milyon dediğim her biri birer insan hikayesi, her biri birer trajediyi yansıtıyor. Gitgide artan sayılardan bahsediyorum size. iki bin on yılında günde on bir bin kişinin ülkesini terk etmesi gibi bir resim vardı önümüzde. iki bin on bir yılında on dört bin kişiye çıktı. iki bin on iki yılında yirmi üç bin ve iki bin on dört yılının sonunda biz kırk altı bin beş yüz kişinin